Merhaba değerli izleyicilerim. 16. gece Ramazan'ın sizlerle beraber Kur'an-ı Kerim'in 16. cüzünü yapacağız. Bu cüzde tabii Kehf suresinin bir kısmı var, Meryem suresi var, Taha suresi var. Ama biz bu surelerin içerisinde nitekim birkaç tane ayeti alıp sizinle sohbet edeceğiz. Allahu Teala bir soruyla başlıyor Kehf suresinin son sayfasında. Kul de ya Muhammed, onlara şöyle bir soru sor. Hel nünebbiyüküm bil ehserine a'mala. Amel bakımından, davranış bakımından en çok ziyana uğrayanı size haber vereyim mi? Yani en çok ziyanda olan davranış yapıyor, bir amel ortaya koyuyor, bir iş ortaya koyuyor. Ama o işte en çok zarar ediyor. En çok zarar eden manevi bakımdan. Çünkü biz bir iş yaparız, onun bir manevi getirisi vardır. Veya götürüsü vardır. Yani şimdi burada Allahu Teala söylüyor bize, yani önce peygambere söyledi. De ki onlara davranış bakımından, amel bakımından en çok ziyanda olanı kimseyi size haber vereyim mi? Şimdi açıklıyor. اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. O kimselerdir ki ضَلَّ سَعْيُهُمْ, onların gayreti, onların işi yoldan çıktı. Faydasız hale geldi. Boşuna oldu. Fil hayati dünya, dünya hayatında. Halbuki vehum onlar yehsebune zannediyorlar ennehum yuhsinune sun'a. Güzel yaptıklarını zannediyor. Bir adam ki bir iş yapar, zanneder ki bu iyidir, bu güzeldir, bu faydalıdır. Halbuki zararlıdır. Zararını anlamayıp güzel zannettiğinden dolayı onu yapar diyor. İşte bu adam en büyük kayıptadır. Ha, diyeceksiniz ki hocam bu niye böyle olur? Yani insan nasıl olur da kötü bir şeyi iyi zanneder de o işi yapar?
Ve hum yahsebune. Onlar zannederler. Yuhsinune sun'a. İyi iş yaptıklarını zannederler. Halbuki kötü iş. Halbuki o iş onu yoldan çıkarmış. Neden böyle olur hocam? Onu söyle. Hastalığın nedenini söyle. Niye bu kanser oldu bu adam? İflas etti, manen iflas etti. Onun sebebi şu. Bir numarası, Allah diyor ki başka ayetlerde, Efemen züyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasena. Kime ameli, davranışı güzel gösterildiyse o onu güzel görür. Şeytan size amellerinizi süsler diyor başka bir ayette. Ha, amelini süsler şimdi, yani adam hırsızlık yapacak. Şeytan der ona ki ya köşeyi dön ya, boş ver, ne alacak ya. Ulan sen bu, al buradan git işte, bak köşeyi dön, rahat et, paranı kazan, boş ver. Şeytan o hırsızlığı, o yetimin hakkını yemeyi ona süsler. Tabi adamın yerine göre ona süsler. Bir adam vardır ki yani yetimin malını yer sadece efendim böyle. Ama birileri var ki makamı yüksek olunca bütün doğmamış yetimlerin hakkını da yer. Büyük çapta yer o. O bir milletin, bir toplumun hakkını yer. Öyle de büyükler vardır ki, o büyük devletler vardır ki bütün dünyanın hakkını yemeye çalışır. O zanneder ki iyidir, güzeldir, şeytan süslemiş ona. Bütün dünyayı sömürür. Böyle de büyükler var da. Ha bir toplumun içerisinde bazı büyükler var böyle. Yetim hakkı, metim hakkı demeden, kul hakkı demeden yer. Yer de yer. Bunu öyle söylüyor Allahu Teala Fecr suresine. Ve te'kulûne turâte eklen lemmen. O mirası yedin de yedin, tıkanısacıca yedin diyor Allahu Teala. <laughs> Yani şimdi Türkiye'mizde neler oluyor görmüyor musunuz? Adam başkasının emeğini çalıyor. Çalıyor. Hakkını vermiyor. Efendim başka futbolcular oynuyor, oynuyor, o gidiyor şike yapıyor, onların bütün emeğini, terini çalıyor. Ha! İşte bu, işte iyi zannediyor. Zannediyor ki ben kulübümü iyi yapar, şampiyon yapıyorum. Bak falan. Şeytan öyle süslüyor ona. Süslü gösteriyor. O da zannediyor ki iyi yaptım.
Ha adam zina yapıyor. O zannediyor ki iyi yaptı. İşte benim şeytan değil ha ki. Senin bir erkekliğin var da. Sen bu erkekliğini, bu cinsel içgüdünü tatmin etmen lazım da. Senin karın sana yetmiyor da. Git başka birilerine de diyor da. Ha diyor. Şeytan böyle süslüyor. O da gidiyor. Tıpış tıpış şeytanın <laughs> peşinden gidiyor. <laughs> Ha işte bu. Ama ne güzel anlatıyorum değil mi? Nasıl dokunuyorum değil mi? Ha şimdi orada oturuyorsunuz değil mi? Buna nasıl anlatıyorum değil mi? Ha? Aa, işte şeytan böyle süslüyor ona. O hırsızlığı da, o emeği çalmayı da, o devletin hakkını çalmayı da. Aman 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 aman. Adam devlet veriyor abi yolu diyor ona ki yap bu 80 kilometre yolu yap diyor. Adam onun betonundan çalıyor. Onun memnesinden çalıyor. Çalıyor da çalıyor. Efendim attı devlete teslim ediyor. Bir de bakıyorsun bir sene sonra tekrar başladık onu tamir etme. Ulan bu nasıl yol? İşte devletin malını çalıyor. O da tüysüz yetimin malı demektir o. <laughs> Bana da devlet diyor ki ha böyle git sen ha bu de, bak sana görev veriyorum, profesör oldun. Ha bu benim üniversitemde ders ver şimdi. Düşün ki ben de dersi veriyorum onun asistanıma, ben gitmiyorum derse, oturuyorum. Şeytan diyor bak ya boş ver sen yaşlandın, ihtiyarladın, boş ver asistanı gönder oraya. E be kardeşim sen emek vereceksin, senin emek vereceksin, sen ter akıtacaksın. Ne işi var o asistan verebilir mi o dersi? Versin kardeşim boş ver ben burada oturacağım. Şeytan süslüyor sana. İşte diyor Allahu Teala en büyük kayıp adamlar, iflas etmiş adamlar bunlardır. Manen iflas etmiş. Benim nazarımda sıfırdır bunlar. Şimdi değerli kardeşlerim, bu konu aslında uzar da bizim buradaki kameraman arkadaş bile gülüyor. Anlattığımdan dolayı gülüyor. O bile kafayı sallıyor. Efendim, şimdi başka bir ayete geçelim. وَمَنْ عَارَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً لَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَٰلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Öf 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 öf. Ve men a'rada an zikri. Kim benim zikrimden, benim Kur'an'ımdan, beni hatırlamaktan yüz çevirirse.
Yani Kur'an'ından yüz çevirirse, bak biz şimdi Kur'an'dan yüz çevirdik arkadaşlar. Biz şimdi bu dini nereden öğreniyoruz? Anlıyor musunuz? Neden hurafelerden, yanlışlardan, şundan bundan, insanların yazdığı, beşerin yazdığı kitaplardan Kur'an-ı Kerim'e yüz çevirdik. Oho, Kur'an-ı Kerim'e bakan eden var mı? Kur'an-ı Kerim'i astık onu şişeye, oraya dur dedik ha. Ama şimdi bak anlatıyoruz onu Türkiye'ye, bak bak bak. Televizyonla anlatıyoruz burada. Efendim asmışız onu, asırlardır o köşede asılmış. Kur'an konuşuyor da. Allah diyor ki bu Kur'an konuşur. Orada konuşuyor. Sandığa koyduk onu çeyiz olarak. Kız çocukları çeyiz olarak sandığa koyduk. Sandıkta konuşuyor, orada sandıkta konuşuyor. Kur'an-ı Kerim'i koyduk kenara bir yaşlı kadın gibi. Konuşma oraya dur. Sen karışma bu işe. Biz diyoruz ki Allah'a sen karışma işimize. Biz istediğimiz gibi yaparız. Ha bu işleri biz yaparız. Yapamazsın diyor Allah-u Teala. Ben sana bunun için gönderdim bunu. Çözüm için gönderdim onu. İşte benim Kur'an'ımdan yüz çevirene ne var biliyor musun diyor Allah. Fe inne lehu maişeten lanken. Ona dar bir hayat var. Dar bir hayat. Ha zengin olabilir diyor. Para kazanır diyor. Köşe dönme filan şuradan buradan. Efendim öteden beriden. Ama diyor o para onu mutlu etmez diyor. Ona dar bir hayat verdim ben. Manen o sıkıntılı bir ruhla yaşayacak. Ha, hani bir şair ne demiş şair? Ben size tam metnini söylemeyeyim de manasını söyleyeyim. Aa, görürsünüz o köşkleri. Nice o mutsuzluklar vardır onun içerisinde. Ne sıkıntılar vardır onun içerisinde. Evet, evet. İşte diyor Allahu Teala, benim Kur'an'ımdan yüz çeviren bir toplum veya bir insan, onun için dünyada dar bir hayat olacak. Dar, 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 sıkılan böyle. Efendim ciğerleri sıkılacak, nefes alamayacak. Öyle sıkıntı, öyle belalar vereceğim ona ki diyor Allahu Teala. Benden yüz çevirdin ha, beni dinlemedin. Ha şimdi çöz bakayım problemlerini. Ama bu da yetmez. Ve nehşuruhu yevmel kıyameti ama. Kıyamet gününde de onu ama haşredeceğim, kör. Mahşere de kör gelecek. Allah Allah. Kâle Rabbi lime haşerteni ama ve kad kuntu basira. Mahşerde diyecek bana ki ya Rabbi beni niye böyle kör haşrettin? Ben dünyadayken görüyordum.
Ben görüyordum dünyadayken. Gözüm vardı benim. Ama bu mahşerde beni böyle kör ama olarak haşrettin. Ona cevabım şu olacak diyor. Ayet söylüyor. Bunlar hep ayet ha. Gale kedalike. Diyecek ki Allah kedalike. Bu böyledir. Etetke ayatuna. Benim ayetlerim sana geldi. Fenesitaha. Sen benim ayetlerimi unuttun. Ve kedalikel yevme tunsa. Bugün de sen unutuldun. İşte unutan unutulur. Yani benim kitabımı unuttun diyor Allah. Benim ayetlerimi unuttun. Daha doğrusu beni unuttun. Yani insanlar Allah'ı unutuyorlar. Bunu ayette söylüyor Allah-u Teala. Mesela Tevbe suresinde bu vardı. Orayı alacaktım hele, alamadım onu. Başka bir ayet orada gündeme getirdik. Ama aslında orada diyor ki münafığın alameti Allah'ı unutmaktır. Allah'ı unutur, Allah da onu unutur. Biz şimdi hayatımızda Allah'ı hiç anıyoruz mu? Aklımıza getiriyoruz mu? Bir iş yapacağımız zaman Allah'ı anıyoruz mu? Allah bu iş konusunda ne dedi diyoruz mu? Yok canım. Biz Allah'ın ayetlerini atmışız kenara, unutmuşuz onları. Öğrenmeye bile ihtiyaç duymuyoruz. Anlamaya bile ihtiyaç duymuyoruz. Bırak o ayeti diyoruz efendim. Heh. Sen böyle yaptın dünyadayken ey kulum. Benim Kur'an'ımdan, vahyimden yüz çevirdin. Benim ayetlerimi unuttun. Ben de seni unuttuğum için şimdi sen de gözün görmüyor. Sen de kör olarak burada haşroldun şimdi. Dünyada da bir sıkıntı yaşattım sana, bir dar hayat verdim sana. O ne darlık vardı? Çocuğundan problemlerin vardı, iş yerinden problemlerin vardı, karından problemlerin vardı. Başka karılara düşüp kalktığın için karın senden ayrıldı, çocukların ayrı gitti efendim. Öyle bir dar hayat yaşadın ki dünyada. O yetmez, o olmaz, o yeterli değil, o dünyadaki ceza. Ama ahirette de ama olarak haşredeceğim seni. Soracaksın bana niye böyle oldu? Aha böyle oldu işte. Değerli kardeşlerim, meseleyi anladınız. Bu akşam bayağı neşeli konuştuk. Esprileri yaptık. Efendim yaptık. Ben de söylüyorum. Beni duyanlara, kim duyuyorsa Allah'ı bir tarafa atarak problemleri çözemezsiniz. Çözemezsiniz. Çözemezsiniz.
Allah'ın ayetlerine, Kur'an'ına yüz çevirmeyin. Dar bir hayat yaşıyoruz. Bak, bu cezayı bu dünyada çekiyoruz. Dar dar. Gençliğimizden problemimiz var. Halkımızın bir kesiminden problemimiz var. Ailede problemimiz var. Var oğlu var. Bu problemler Allahsız çözülemez. Ben size bir Kur'an sevdası diliyorum. Allah'ın rahmetini, bereketini, ışığını diliyorum. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar kardeşlerim.